Başka sanat bilmeyiz, karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sesleri.
Burası sanatçılarımızın, Eskişehir'deki sanatçılarımızın sanatlarını canlı canlı icra edebilecekleri çok güzel bir ortam olarak hayata geçecek. Ben tüm Eskişehir'e bu vesileyle hayırlı olsun diyor ve bu güzel sanat merkezinin oluşmasında büyük gayretleri olan ÇAPA grubu Genel Koordinatörü Sayın Niyazi Çapa'yı konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Sevgili sanatçı kardeşlerimiz, çok değerli misafirlerimiz ve kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Burcu burcu tarih kokan, burcu burcu Osmanlı kokan, burcu burcu ecdadım kokan, tarihi Odun Pazarımızda, Kurşunlu Camii'nin gölgesinde, Beylerbeyi konağımızda, sanatçılarımızla buluşma günümüze hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Şairlerimiz, ressamlarımız, karikatüristlerimiz, heykeltıraşlarımız, müzisyenlerimiz, Türk halk müziği ve Türk sanat müziği sanatçı kardeşlerimiz, Türk halk müziği ve Türk sanat müziğinin enstrümanlarını çalan, kısaca el emeği, göz nuru döken tüm kardeşlerimiz, sanatçı derneklerimizin isteklerine uyarak Eskişehir sanatçılarımızla buluşma merkezimizi bugün burada açılışını yapıyoruz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun, mübarek olsun inşallah.
Türkiye'mizin ikinci bir Safranbolu'su yapma kararlılığında olan Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Burhan Sakallı Beyefendi'ye ecdat eserlerine göstermiş olduğu bu yakın ilgiden dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Sizleri de Beylerbeyi konağımızda açmış olduğumuz kafeteryada her zaman bekliyoruz. Hafta içi ve hafta sonlarında mali imkanları el vermeyen kardeşlerimizin sünnetlerini, evlenecek gençlerimizin nikah, nişan, düğünlerini burada yapabilirler. Herhangi bir ücret söz konusu değil, yiyecek içecek masrafı neyse verirler. Bu imkanları da sağlıyoruz, Allah'a çok şükürler olsun. Ben sizleri teşriflerinizden dolayı sonsuz teşekkürler ediyor. Sizleri kalpten gelen, gönülden gelen Yunusça sevgiler sunuyorum. Hoş kalın.